İmzayı atsın da. Lütfen imzalatalım mı?
Hoş geldiniz.
Burada boş duruyorsa getir imzalatalım.
Başkan saygılar.
Ha, tamam.
Biz Alevilerin inancımızı, kültürümüzü yaşayabilmemiz için büyüklerimizden aldığımız terbiyeyi, düsturu, ilkeleri çocuklarımıza aktarabilmek için zorlanıyoruz kent koşullarında. İşte bu cemevi bu nedenle inşa edildi. Bu olmasaydı sizler buluşamayacaktınız, birleşemeyecektiniz, cenazelerinizi kaldıramayacaktınız, lokmalarınızı yapamayacaktınız. Bir sürü daha başka etkinliklerinize burası ev sahipliği yapıyor. Bu nedenle çok önemlidir her bir ilçemizde Aleviliği doğru dürüst anlayan, aktaran mekanların yapılması şarttır ve kaçınılmazdır. Çünkü biz köyde kendi halimizce, kendi kurallarımızca yaşarken kente geldiğimizde dedemizi kaybettik, müsahip kardeşimizi kaybettik. Kendi öz ailemizden de bile paramparça olduk. Buralar böyle bir ihtiyaçtan doğdu. Onu yaşatmak mutlaka şart oldu. Ben bir yazarım dedim. Öykü yazarıyım. 9 adet öykü kitabım var. Bunlar Türkiye'nin en saygın edebiyat ödüllerini almış olan kitap, öyküler. Ben bunlarda ne anlatıyorum? Doğayı anlatıyorum, insanı anlatıyorum, doğa-insan ilişkisini, insan-doğa ilişkisini aktarıyorum, anlatıyorum. Bizi akıldan yoksun, izandan yoksun, dayanışmadan, birleşmeden yoksun, parçalanmaya, bölünmeye davet eden bir anlayış var. Bizi bize düşürmeye çalışan bir anlayış var. Ama bu öğreti buna izin vermez. Sadece Aleviler değil, akıllı, laik, demokrat, kardeşlikten yana, eşitlikten yana, özgürlükten yana, barıştan yana Kürtler de izin vermez, Sünni Türkler de izin vermez. Bu çok kesin bir durumdur, kanaattir kanımca ve Türkiye Önemli bir eşiğin başındadır, uçurumun başındadır. Ya hep beraber o uçurumdan aşağıya ineceğiz ya da kurtulacağız. Nedir bizim yol erenlerimizin? Dert bizde, derman ellerimizdedir. Derman bizde. Yılmayacağız, korkmayacağız. Çocuklarımızın geleceğini, onların nasıl bir ülkede yaşayacaklarını biz tayin edeceğiz. Biz anne babalar tayin edeceğiz. Her birimize bu anlamda çok önemli görevler düşüyor. Her birinizin, hepinizin bunun ayırdığında olduğunu düşünüyor, biliyor ve bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Burada iki kitabım var, üç kitabım var. Bunlardan biri AKP politikaları ve Alevilik. AKP'nin politikalarını genel olarak biliyorsunuz, hiç kuşku yok ki. Ama bir de Aleviliğe dair politikaları var. İşte bize sövmeleri var. Bizi aşağılamaları var. Bizi cümbüş evi diye cemevlerimizi karalamaları var. Pişirdikleri yenmez demeleri var. Çeşitli kesimlerin. Ana bacı bilmez dedikleri şeyler var. Ve elbette bizim karşı mücadelemizde aldığımız mahkeme kararlarını uygulamamaları var. AİHM kararlarını evirip çevirip çocuklarımızın o her öğretim yılı başında zorunlu din dersleriyle elimizden almaya çalıştıkları bir durum söz konusu. Bunun reddi var. Alevi çalıştayı ve açılışıyla ne yapmak istedi? Bir tek cümle, biz Alevileri birbirimize düşürmek istedi. Onun ifşasını anlatan makaleler var.